Selam arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte babama şaka yapacağız ve yanımda annem var. Merhaba anne.
Merhaba, gerçek yara makyajı yapacağız bugün.
Böyle yarılacak böyle.
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
Babamın tipini çok merak ediyorum, korkuyorum da. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor annem. Yani burada bir ne o? Bunun adı ne?
Bu bir filmlerde
Yaram filmlerde kullanılan. Aynen.
kullanılan bir makyaj hamuru.
Tuttum anne ben. Bu arada arkadaşlar çok merak ediyorum babamın yüzünü gerçekten. Ama biraz 6 dakika sürebilir mi?
Kandan da bahset istersen.
Aynen, bak şöyle bir kan var. İsterseniz bunun tarifini de yapabiliriz. Çok kötü.
Tabii daha sonradan bir tarif.
Ve videosu çekeceğiz ya.
Şöyle bir bakayım bir saniye.
Bir 6 dakika sürebilir arkadaşlar bunun yapması annemin. Çünkü bu zor bir iş değil mi anne?
Evet, biraz zor.
Azıcık. Ha, hamur yapmak kolay. Nişastayla korktum. Nişastayla böyle bir şey yapıyorsun. Tarifini verebilir misin anne şimdi?
Eğer takipçilerin isterse daha sonra sen bir tarif videosu çekebilirsin.
Tamam, çekerim. Konuşmayacağım şu an, çok güzel oluyor. Sessizlik. İlk yarayı açtık. İkinci tabaka birazcık kan yapacağız. Ama bununla değil şu an.
Evet, biraz ortalığı kana bulayacağız.
Ay dışarıda bir de kar yağıyor değil mi ya?
Evet.
Böyle akşam saati. Gideceğim arkadaşlar, akşam saati. Neden sessiz konuşuyorum ki? Öcü mü var? Arkadaşlar gece saati kar yağacak. Videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Çıkarız yani. Dolu dolu olursa çıkacağız. Belki onun videosu da gelir değil mi anne?
Belki olabilir bir kar vlogu da istersen.
Kamera ya isterim ya. Olur. Yani video çekeriz. Olur bence. Başlatmadın değil mi? Başlattım. Arkadaşlar babamı çok merak ediyorum ya. Değil mi anne? Ben bayağı merak ediyorum. Geldik.
Hayır. Ay korktum anne.
Biraz korkunç görünüyor ama bu hazırladığım şey şerbet anneciğim.
Ben bakmasam ya valla.
Biliyorsun, gördün nasıl olduğunu.
Ama midem bulanıyor. Midem bulanıyor.
Bu şakayı isteyen sensin anneciğim.
Gıdıklanıyorum.
Konuşabilirsin anneciğim. Dur, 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 dur. Tamam Buğra, hazır mısın? Babanı arıyorum. Tamam, arkadan ağlayacaksın biraz, tamam mı? Arıyorum.
Efendim?
Müziği kıs istersen, ciddi almaz babam. Alo. Hayatım ne yapıyorsun? Neredesin? Yok yok, bir şey istemeyeceğim hayatım.
Mama.
Buğra kaykaydan düştü. Kafasını masaya çarptı.
<laughs>
Yarıldı. Tamam, sakin ol, bir şey yok. Yalnız dikiş atılmalık görünüyor. Ama Buğra'yı ikna edemiyorum hastaneye gitmeye.
Baba.
Tamam hadi gel.
Mama çok acıyor.
Gerekirse ambulansı ararız, tamam. Şu an konuşabilecek gibi değil. Hadi bekliyoruz, gel.
<laughs>
Kapattım Buğra. Babam bayağı heyecanlandı. Dur bakalım.
Heyecanlı. Ben heyecanlandım mı babam?
Nasıl görünüyor? Şöyle yakından göstereyim.
Ay korktum, heyecanlandım mı?
Aynı şey değil mi? Nefes nefese kaldı. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlıyoruz.
Babam yerine kadar bir bekliyor. Bayrağı.
Buğra, kamerayı yerleştiriyorum anneciğim.
Türk bayrağı.
Nasıl görünüyor oradan? Görünmüyor değil mi? Baban gelmek üzeredir. Yerleştirelim. Gözükmüyor değil mi? Tamam. Buğra baban geldi. Kapıyı açıyorum anneciğim.
Koş koş.
Hazır mısın?
Evet. Baba.
Hayatım gel salonda.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Çok acıyor.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Ha, elleme, elleme, mikrop kapar, elleme.
Tut kay kay kay.
Kalk hadi.
Hayır, kaykaydan düştüm.
Hadi kalk.
Elmasım
Hangi kaykaydan düştün?
oradaki ikili olan.
Ya Turgay oynuyordu.
Bırak, hayır gitmeyeceğim.
Kalk hadi kalk. Ambulans arıyorum o zaman.
Tamam ben ararım, ben
Hayır,
Kalk.
ararım.
hayır gitmeyeceğim,
Sen çocukla ilgilen, ben ararım.
Kalk hadi.
gitmeyeceğim, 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 gitmeyeceğim.
Hadi sene ne demek gitmeyeceğim, yürü. Gel hadi
Hayır.
Selim, Selim, hayatım bir sakin ol, bir
kucağıma.
Korkuyorum, korkuyorum.
bırak. Bir sakin ol, bir bırak, ben ambulansı arıyorum. Tamam.
Korkuyorum anne, hayır.
Hadi kalk oğlum. Bir bakayım ama bir bakayım.
Gitmeyeceğim.
Hayatım elleme istersen, elleme istersen mikrop kapar.
Elle ben oğlum acıyor.
Alo. Ya iyi günler, oğlum başını çarptı.
Her yerin kan olmuş oğlum.
Bir ambulans alabilir miyiz?
Ya baba çok acıyor.
Yarıldı, evet, bayağı yarıldı.
Sen neredeydin bu çocuk düşerken ya?
Yemek yapıyordu.
Hayatım ben de o arada yemek yapıyordum.
Ne yaptım söyleme.
Kalk hadi kalk hadi kalk, çok kötü olmuş.
Turgay böyle ikili şeyi oraya yasladı. Ben de böyle giderken kafamı vurdum.
Ama hiçbir şey yok oğlum.
Çok acıyor.
Dur tamam bırak dokunma. Kalk hadi gel.
Ama çok acıyor.
Kalk hadi.
Tamam hayatım, ambulansı çağırdım.
Hayır gitmeyeceğim.
Oy kurban olurum.
Anne çok acıyor.
Her yeri kan olmuş Duygu.
Anne çok acıyor. Oraya düştüm, şeyin tam sivri yerine vurdum.
Masanın mı?
Elini falan sürme Selim.
Evet.
Gülüyor bu.
Şaka.
Şaka!
Ya siz gerçekten ama bak ben size bir şey diyeyim mi?
Kameraya el salla istersen.
Ya neye sallayacağım Duygu, kaza yapıyordum az daha ya.
Buğra son halini bir görebilir miyim oğlum?
Din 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 din.
Arkadaşlar bu arada kan ve yara kesinlikle bizim yaptığımız bir şey. Hatta şöyle.
Yani böyle bir şey yapılır mı Duygu? Siz çocuk musunuz? Hadi o çocuk, sen çocuk musun ya?
Oğlum istedi canım, ne yapayım Allah Allah.
Ben istedim ya. Babam inşallah yapmaz bana.
O elleri nasıl çıkacak şimdi? <laughs>
Yok yok. Bir daha böyle bir şey olursa ben inanmam zaten, anladın mı?
Din din din. Gerçek olursa ne olacak?
E oğlum işte böyle şaka yapılmaz ki.
Kameraya bakacağım mı? Kamera
Hayatım,
Böyle şaka
var mı diye bakarsın.
bir şey söyleyeceğim.
yapılmaz ki.
Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Hı, dur oğlum oynama.
Sen de bana yapacaksın.
İntikam.
Ben intikam falan yapmam, böyle şakalar yapmam ben. Böyle olur mu böyle bir şaka?
Beni şu an inandırmamaya çalışıyor ama ben biliyorum.
Ama öyle bir şey yok Buğra, böyle şaka yapılmaz babacığım. Annen zaten çocuk ruhlu.
Babam biraz bozuldu <laughs> sanki bana.
Gitti odaya <laughs> kapanacak şimdi galiba. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna erdik. Babam çok kızdı. Öyle kızdı ki. Yani evet arkadaşlar, ya yazabilirsiniz yorumlarda. Böyle tarifini verin. Siz de annenize yapabilirsiniz. Yani kanalınız varsa. Baba çok bağırmışım. Evet arkadaşlar, bu videomuz sona erdi. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, babamın kızmamasını istiyorsanız da aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.